Evet, şimdi şu kitaba devam edelim. Ama bir asırlık ve hakikaten bir e, kahinvari bir tespit olarak e, söyleyelim. Bir asır önce böyle bir şey yazılmış ve bugün de durumun değişmiş olduğunu söyleyemeyiz. Hatta geçen süre içerisinde daha da e, yaşama şartlarının ağırlaştığı e, bir daha da kalabalık hale gelmiş. Sınırlarının daha da genişlediği e, ve nüfus yoğunluğunun ve mutlak nüfusun arttığı bir durumda aslında buradaki tespitlerin ağırlaştığını söyleyebiliriz. Şimdi aslında İstanbul için şehir demek belki bugünkü anlayışla normal gibi gözükse bile şehirden ziyade e, urban conglomerate tabir edilen e, bir adeta şehre şehre değil de sanki konglomera taşlarının birbirlerine eklemlen, eklemlendiği ve e, kendi bildiği gibi büyüyen ama belli bir mantığı olmayan e, bir büyük şehir azmanı demek lazım belki. Büyük şehir azmanı ama o büyük şehir azmanı e, şehir olmaklıktan çıkmıştır. Yani şimdi e, Türkiye'nin nüfusunun beşte biri İstanbul'da yaşıyor olsa bu on beş yirmi milyonluk bir nüfus kitlesine tekabül eder ve on beş yirmi milyonluk bir nüfus kitlesinin aslında bugün itibarıyla eskisine göre eski homojenliğinde olmadığını, belki daha da e, çeşitli ve çeşnili olduğunu, konglomera özelliğini nüfusun yapısı itibarıyla da e, aksettirdiğini söyleyebiliriz. Ve e, buradaki şeylerin, buradaki tespitlerin bugün de sürüp gittiğini söyleyebiliriz. Ve e, muhtemelen Türkiye'nin üretiminin yüzde yetmişini yapıyor olduğu söylene gelen bu yapının aslında e, tüketiminin de büyük kısmını bu üretimi, sırf bu üretimi yapmak için götürdüğünü de söyleyebiliriz. Bu durumda oluşan verimsizlikle e, Türkiye'nin üretiminin yüzde yetmişini yapan, Türkiye'nin nüfusunun beşte birini barındıran bir organizmanın herhalde pek de verimli çalıştığı söylenemez. Ve bu verimsizlik ve masraflı, külfetli çalışma insanların çalışma enerjilerinin büyük kısmını sırf işe gidip gelmek için tükettirirken bu esnada başka sarfiyatlara sebep oluyor ve bunlar ister özel olsun ister kamusal veya belediyesel olsun, bu durum verimlilik analizi açısından bir şey değiştirmez. Şimdi bu durumda İstanbul ne olur? Ee, bir de şöyle bir şöyle bir söylem vardı. Bazı yerler Türkiye'de Türkiye'nin sırtında bir yüktür, bir kamburdur diye bir söylem vardı. Ben hatırlarım öyle bir söylemi. Türkiye'nin sırtında taşıdığı yük veya kambur. Acaba öyle mi? Ee, öyle bile olsa şu da doğru olamaz mı? İstanbul bu ölçüde bir üretimi ve hasılayı sağlarken aslında neler götürüyor? Şimdi böyle bir hasıla sağlanırken neyin pahasına sağlanıyor? Onun bir, eğer yapılabilirse sağduyuyla bir muhasebesini yaptığımızda acaba İstanbul e, getirdiğinden çoğunu götürüyor mu acaba? E, şimdi e, şu Geleceği habire telkin edilen gerek bilimsel şeylerle gerekse de türlü hissi bazı e, yazılarla ve edebiyat örnekleriyle habire telkin edilen İstanbul depreminden şehri e, masum tutmak için ya da şehri mukavim kılmak için yapıla gelen kentsel dönüşüm adı altındaki bir cümle teşebbüs aslında belki yapılması mecburi bir şey olmakla beraber bunların külfet, külfetini ve maliyetini ve zorluğunu düşündüğümüzde bilhassa da mevcut araziyi e, kullanırken e, zeminden yukarıya doğru giderek tırmanan irtifalarda e, inşaat yapmanın zorluklarını ve gayri tabii, hatta tabiata karşı olan e, yönelimdeki yükselişi düşünürken hem zorluğu hem de maliyeti itibarıyla muhtemelen şehri böyle bir afetten korumak için yapılan teşebbüslerin dahi bu e, verimsizliğe ve kambura katkıda bulunduğunu söylememiz kabil, kabildir. Şimdi eskiden İstanbul'un yapı stoğu e, daha ziyade ahşap malzemesinden yapılma olduğu için zelzeleler bu tür yapı stoğuna pek bir zarar vermiyordu. Esas e, afet ve mütemadiyen şehri tarumar eden afetler yangınlardı. Meşhur İstanbul yangınları ki Osmanlı dönemi tarihçesi neredeyse bunlardan ibaret. Zelzeleler ise e, o tür yapıları değil de başka tür taştan binaları zorluyordu. Şimdiki durumda ise e, böyle bir şey kalmadı gibi, ahşap yapısı kalmadı gibi tek tük tarihi eser mahiyetinde korunan e, bir takım e, eskiden kalma yapılar kaldı da oralarda oturan da pek az kişi var zaten. Onlar şehrin antikası gibi oldu. Mesela şurada hemen ben Göztepe'de otur- oturuyorum. Karşıda bir eski Göztepe Köşkü var. Ee, onun etrafındaki bütün binalar betonarme e, tekniğinde yapılmış ve bir hayli yüksek irtifalı ve çok katlı binalar. O, o köşk onların arasında böyle bir antika, bir e, eski zaman antikası gibi kalmış. Şimdi İstanbul'da hala var öyle yerler de eskiden öyle değildi. Eskiden betonarme binalar, parmakla gösterilirken esas itibariyle e, halkın oturduğu ve aslında halkın ve seçkinlerin, zenginlerin oturduğu binalar e, ahşap malzemeden yapılma binalardı. Şimdi e, neyse ne ama bugün itibarıyla bugün itibarıyla da ve daha daha sonraki dönemin, yani o Celal Esat Arseven'in kuşaklarından sonraki kuşaklarda mesela Çelik Gülersoy'un yazdıklarına bakılsa İstanbul konusunda yapılan bu kötümser tahminlerin aslında kötümser olmadığını, fevkalade gerçekçi tahminler olduğunu ve e, hakiki aydınların e, bu realizmle birleştiklerini anlıyoruz. Şimdi Celal Esat Arseven'in bu konuda yazdıklarıyla benim okuduğum kadarıyla Çelik Gülersoy'un yazdığı ve düşündüğü fikirler bir paralelde gözüküyor. Yani bundan sonra da e, yirmi birinci yüzyıl içerisine doğru ilerlerken ve e, şu an itibariyle bu yüzyılın bir çeyreklik kısmını da tüketmiş durumda bulunurken bu yüzyılın e, müteakip çeyreklerinin iki bin yirmi beş iki bin elli, iki bin elli iki bin yetmiş beş, iki bin yetmiş beş iki bin yüz ve ondan sonraki yirmi ikinci asırda da tabii ne olacağını Allah bilir, biz bilemeyiz ama mevcut, e, şey devam ettikçe, sebepler ve düzen devam ettikçe böyle bir, e, durumun düzelmesi herhalde mümkün gözükmüyor. Yani, e, bu, bu İstanbul medeniyet tarihinde mühim, nüfus bakımından bakıldığında neredeyse son on yedi asırdır kurulduğundan bu yana, başkent olarak kurulduğundan bu yana öyle internette şeyler var, grafikler var. Şehirlerin nüfusunu sütun, sütun grafikleriyle falan gösteriyor. Onları izlerseniz İmparatorluk başkenti olarak kurulduğundan bu yana dünya şehirleri içerisinde nüfus itibariyle çok uzun süre hep, e, başa güreşmiş, at başı gitmiş bir şehir. Şimdi bugün nüfusu İstanbul'dan çok daha kalabalık, e, ve acayip şehirler de var ama bunların nispeten tarihi daha yeni. İstanbul'un böyle bir nüfus listesindeki, e, rekabet şeyi, kuvveti çok çok uzun asırlar boyunca sürmüş. Yani bundan sonra da eğer böyle bir eğilim olacaksa bu durumda e, mevcut şeyin, e, mevcut düzenin veya şeylerin, e, bu düzenden kaynaklanan olguların e, süreceğini herhalde tahmin edebiliriz. Yani belki böyle bir yazı başka bir aydın tarafından değil bin dokuz yüz yirmi dört senesinde, e, iki bin yirmi dörtte ya bu sene iki bin yirmi beşte yazılmış olsa, e, benzer temalarla geçerli olabilirdi. Belki de, e, iki bin yüz yirmi beş senesinde ki İstanbul'da, e, yazılsa diyeceklerdi ki ya hiçbir şey değişmemiştir. iki bin yüz yirmi beşte de, e, durum evvelki, e, asır, asırların, e, kalem sahiplerinin, fikir sahiplerinin yazdığı gibi olmuştur. Ve, e, bu konuda en ufak dahi müsbet bir ilerleme olmamıştır diyebilirler diye düşünüyorum. Şimdi mesela Türkiye'de genellikle pek de önünü ardını düşünmeden bazı şeyleri söylüyorlar ama şimdi akıl gözüyle bakıldığında bunların pek mantıklı olmadığını anlıyoruz. Mesela Türkiye'nin güneydoğusunda yapılan çok büyük ölçekli altyapı yatırımları, işte barajlar, hidroelektrik santralleri, işte sulama kanalları, şunlar bunlar, böyle bir kalkınma hamlesine çok fazla kaynak ve para gittiğini, bunların, e, Türkiye'de bazı zorluklara sebep olduğunu söylüyorlardı. Hatta Afşin Elbistan Termik Santralı'nın enflasyona sebep olduğunu söyleyen, e, kişiler vardı. Halbuki esas itibariyle o kadar uzağa gitmeye gerek yok. Böyle bir sarfiyat olmuş olsa bile İstanbul gibi şehirlerin kendi normal yaşayışı ve üretiminden hasıl olan verimsizliğin dahi mütemadiyen süren bir şey olarak Türkiye'nin verimsiz bir e, ekonomik zonu olarak o verimsizliğiyle Türkiye'nin bir yerde e, bir türlü iktisaden refaha erememesinin sebebi olarak gösterilebilir. Yani şimdi e, Türk Türkiye'nin e, fakir kalışını, nispeten fakir kalışını ve e, refahın bir türlü artmayışını, hatta pek çok görüşe göre son çeyrek yüzyılda e, bir azalma trendinde oluşunu illa da biz nasıl izah edeceğiz? Yani bu dış ve iç düşmanlar, emperyalizm de mi izah edilebilir, yoksa Türkiye'nin kendi yaşayışında ve çalışmasında bazı kusurlar verimsizliğe sebep olmaktadır ve bu verimsizlik e, sebebiyle kaynaklar mantıklı kullanılamamakta, insan kaynakları beyhude harcanmakta, bazı şeylerin duble, triple olması ve bunların habire katlanarak sayılarının artması bir koordinasyonsuzluk ve eşgüdümsüzlük yüzünden normalde bir defada yapılması gereken şeylerin kırk defada yapılması sebebiyle e, bir ısraf ve kaynak israfı, vakit israfı gibi e, şeyler sebebiyle e, normalde ileriye doğru e, gitmek için, ileriye doğru çeşitli mesafeleri, merhaleleri kat etmek için harcanması mümkün imkanların çarçur edilmesi sebebiyle mi e, Türkiye habire olduğu yerde kalmaktadır?